Selamünaleyküm dostlar. Dostlar neredeyiz? Ee, burası bizim ee, aslında şöyle söyleyeyim, hemen anlayacaksınız. Pişt. Oğlum. Onunla gözüne bir damla damlatalım. Arkadaşlar bunlar bizim bir takımı benim buradan sadece. Geri kalanı sahiplendirdiğimiz hayvanlar. Ee, biz bu sahiplendirdiğimiz hayvanlar için Hakan abi bize bir süre bakar mısınız demişti. Hakan abiye de buradan selam olsun. Ee, bir yer tuttum ben aslında, bir oda. Şöyle bakın. Bu odayı da böyle ufak ufak bölmeler yapmaya başladık. Şurada yeşilciler var. Astrolop var. Ee, yumurta tavukları en geniş yere sahip olmasına rağmen bakın şöyle yumurtamız da var hemen. Yeşil. Onlar biraz birbirinin tüyüne vuruyor. Nedendir bilmiyorum. Şurayı açalım arkadaşlar. Asıl güzellikler burada. Şimdi biz bu şu koşinleri önce burayı açarken size de anlatayım. Biz bu koşinleri abi sahiplendirdik. Bir takımı benim. Bunların birçoğu dediğim gibi bilezikli, hakem hattından gelen hayvanlardı. Ee, <laughs> video vesilesiyle Hakan abiye de anlatmış olayım. Hakan abi şu horozumuzun gözü hafif bir şişmiş. Vallahi bunun içinde şimdi ilacımızı gene veririz. Bilgin olsun abi. Vallahi gözümüz gibi bakmaya çalışıyoruz. En büyük yerleri seninle <laughs> hayvanlara ayırdık. Arkadaşlar burada neyimiz var? Ee, burada üç horoz, altı tavuk. Ee, dışarıda abi. altı horoz, pardon altı tavuk, üç horoz. sıfır boy ispençlerimiz var. Ee, lemon var, kar yağdı var, splash var. Ee, biliyorsunuz ispenç de açık renk arkadaşlar. Bir tane de ee, şunu mezattan almıştım arkadaşlar. Burada yeni görüyorsunuz. Ee, onun sebebi de şey, ben bir hafta karantinada tutuyorum. Buraya koymadan da karantinada tutuyorum. Bu da Zibrit, Black Zibrit diye geçiyor ama Zibrit'in black rengini ben ilk defa görüyorum. Mezatta buna fiyat vurdum. Bu arkadaş bende kaldı. Ee, yani hani bazen mallar değerini görsün diye fiyat vuruyorum. Bende kalıyor. Bu ispençlerimiz arkadaşlar iki artı bir şeklinde sahiplendirilecek. Bilginiz olsun. seksen bir ile de gönderirim. Bana da Instagram üzerinden direkt mesajla ulaşabilirsiniz. Yani ispençlerim öyle sıra, sıradan hayvan değiller arkadaşlar. Lütfen hani e, karıştırmayın sıradan hayvanlarla lütfen. Yani ben dediğim gibi bakın. Yedikleri yeme bakın.
Yani hayvanlarıma sıradan bakmıyorum. Lütfen siz de sıradanmış gibi davranmayın. Bu arada bütün videolarımızda yorum yapan Ramazan kardeşim var. Serkan abim var. Ee, Hakan abi, Yalçın abi. Aklıma gelmeyen daha bir sürüsü var. Ee, Fatih var. Fatih Kale yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bizim bütün videolarımızı yorumsuz bırakmayan, e, bir maşallahını esirgemeyen e, bu dostlarımızdan da Allah razı olsun. E, çünkü kanalı ayakta tutmamızın sebebi yorumlar arkadaşlar. E, malum pazar çekmeye gidiyoruz, mezat çekmeye gidiyoruz. Akaryakıt fiyatları artık herkesin malumu. Yani hani güç yetecek gibi değil. Arkadaşlar ispenç horozlarda alt ibik olmaz. Sakal olur. Görüyorsunuz. Kulak olur. Görüyorsunuz. Tavuklar ona keza. Ee, sakallar dolu dolu. Gülübik olur. Hepsi beş parmak. beşe beş. Ee, yüzde doksanının diyeyim. Yani burada bir tane mi iki tane mi hayvanda gördüm. Beşinci parmağı ayrı değil sadece. Ayrı derken yani bir parmağın yanından çıkmış. Ee, diğeri diğer türlü bütün parmakları ayrı ayrı. Zibrit tavuğu burada biraz <laughs> e, dövüyorlar. Ayrı ayrı karantinalardan geldiler çünkü buraya da. Bunları sahiplendireceğiz. Bilginiz olsun. Şurayı şöyle kapatalım. Arkadaşlar e, ben dediğim gibi mezattan falan çok mal alan biri değilim. E, dün de bir takım mezattaydık yine. Dün de bir takım e, ne denir? Şey aldım. I am Cemani. E, satan arkadaş safkan diyor. Ama ben aldığım hayvanları kendi kontrolümden geçirince yani güzel kaliteli hayvanlar ama böyle A plus plus değil. Onu da söyleyeyim. bir artı bir. Biraz da inada aldım. Benim fiyat vurduğum bütün hayvanlar fiyat böyle artıp gidiyordu. Ya dedim bir tanesi de bize nasip olsun. Bir de I am Cemani daha önce hiç beslememiştim. Bir takım aldım. İsteyen olursa onu da sahiplendiririz. Böyle altı aylık falan ferik durumdalar daha. bir artı bir. Onları burada gösteremiyoruz. Dün geldiği için karantinadalar. Kızım. Altın topu vallahi maşallah. Ee, onları da sahiplendiririz. Belki yani nasip olursa belki bu hafta canlı da yapabiliriz. Cumartesi günü az böyle üç beş hayvanla. Gene <coughs> dün mezatta abi şöyle bir şey yaşadım. Onu hemen söyleyeyim. Bir e, Eskişehirli abimiz, dostumuz sağ olsun. E, hem bizi seyrediyor hem de e, işte e, buraya mal getirmiş Ankara'ya mezata. E, bize bir hayvan sözü verdi. E, bir bakalım gelsin kümesimize koyalım. Bir size de gösterelim. E, çok güzelleri var dedi. Bakalım yani değerlendiririz. Size de gösteririz hayvanlarını.
Öyle bir hayvan getirecek Allah nasip ederse haftaya bize. Ee, onları da biz böyle e, kümesimizde şey olarak değerlendiririz böyle hani hediye babında. Çok güzel hayvanlar getireceğini söyledi. Yani öyle bir türden bir takım gibi düşünün. iki artı bir gibi. Arkadaşlar şurada mavicilerimiz var. Bunlar dediğim gibi yerleri geniş olmasına rağmen birbirinin tüyünü yiyorlar arkadaşlar. Burada haliyle odada biz dışarıya salamadığımız için kendini toplayamadılar. Ee, ama inşallah toplayacaklar. Daha da güzel haberimiz şurada <laughs> arkadaşlar. Ee, bu kuşun kızımızı biz Hakan abiye sahiplendirdik. Şöyle ben ışığın önünden çekileyim. Bu çikolata görüyorsunuz. Ee, dediğim gibi Hakan abi bu ay içerisinde kümesini tamamlayıp alacak bizden hayvanları. Selam olsun buradan tekrardan. Ee, bu kızımız burk oldu. Yumurtluyorlar mı? Arkadaşlar hayvanlar yumurtluyor. Yumurtalarını biz burada biriktiriyoruz. Bak bunlar mavi. Orada mavi. Ee, bu kızımızın altına da iki üç gündür, hatta belki ah kızım iki üç gündür yatıyordu. Biz buradaki e, maviciler dölsüz. Koşun yumurtalarından iki üç tane vardı. Ee, ne zaman gider bilmiyoruz ama bunu da böyle altına koyduk. Burayı da bir yandan kümese çevirmeye çalışıyoruz dostlar. Dostlar son olarak e, her hafta cuma günü Gökhan abinin sunduğu mezat var. E, onu da söyleyeyim. E, gene söylüyorum. Ne Ali abinin mezatından, ne pazardan, ne de e, Gökhan abinin me- mezatında bir menfaatim, bir çıkarım yok. Ben de sizler gibi izleyici olarak katılıyorum. E, Ali abinin mezatında da son iki üç mezattır. Konumu dolayısıyla e, kasayı tutuyorum. Kasayı tutuyorum derken alınan satılan hayvanları yazıyorum. Parasını ben toplayıp Ali abiye veriyorum mezat sonunda. Hiçbir ticari menfaatim yok. İkisini de severim. E, ikisinin de kendine göre özellikleri var. İkisi de kendi şahsına münhasır insanlar. Cuma günü Gökhan abinin mezatı var. Bugün günlerden çarşamba. Ankara içerisinde olup katılmak isteyen arkadaşlar e, arzu ederlerse, tercih ederlerse buyurup katılabilirler. E, mezatlara girişler ücretli. E, on lira. Onu da söylemiş olayım. Ben de sizin gibi on liramızı verip giriyorum. Artık yaz, yakın zamanda da bu e, vermemeye çalışıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Diyorum ki o kadar reklamınız oluyor. <laughs> Ben bari girirken para vermemeye, vermeyeyim demeye başladım. Yalan olmasın, onu da söyleyeyim. Ama şimdiye kadar yani e, yol şey parasını, giriş parasını dahi vererek mezatlara giriyorum.
Ee, dediğim gibi bakın arkadaşlar, biz burada yaklaşık bu hayvanları iki aydır tutuyoruz. Ee, ufak tefek biz bile hastalandırdık. İşte mesela şu horozumuzun gözü şu an fark ettim. Şimdi buna bir damla vereceğim. Gözü şişmiş. Arkadaşlar hastalık mevsimi. O yüzden hastalık oluyor. Ee, lütfen e, hayvanlarınıza dikkat edin. Benden alın, mezattan alın, pazardan alın, fark etmez. Hayvanlarınızı karantina yapmadan kendi hayvanlarınızın arasına karıştırmayın. Ee, biz de kayıp veriyoruz. Mesela şimdi ben burada bir çift koşin tutuyorum ki işte Allah göstermesin başına bir şey gelirse e, Hakan abiye abi senin hayvanını öldürdük demeyelim, bizim hayvanımızı verebilelim diye aslında bir çift koşinimi sahiplendirmedim ben. Bu bizde kaldı. Ee, onun dışında dediğim gibi yani hastalık olabilir ee, bu mevsimlerde, bu bahar aylarında hayvanlarınızı takviyeleyin arkadaşlar. Ee, bu güzel ispençleri isteyenler de Instagram'dan, Facebook'tan direkt mesajla bana ulaşırsa da bu ispençleri de hiç canlıya çıkarmadan e, sahiplendiririz. Ee, dediğim gibi bunlar A, A plus, yani iki artı bir, ondan sonra dört artı iki, altı artı üç şeklinde. Zaten bu yani şurada bir horoz fazla aslında, yani bir kümes yapsak bir horoz fazlalığı var sadece. E, altı artı iki olsa çok daha iyi olur tabii ama altı artı üçümüz var bizim elimizde. E, süs tavuğunda biliyorsunuz horoz malum. Düşünen olursa da yani bu takımın altı da böyle pırıl pırıl renklerde çalışır. Düşünen olursa arkadaşlar dediğim gibi yani şunu da gene söyleyeyim. Mezatın videosunda, pazarın videosunda çekip sizinle paylaşan benim. Oradaki fiyatları biliyorum. Ama lütfen şimdi şey diye düşünmeyin yani hani zira mezatta da ben bunu size anlatmak için satıcıya ara ara soruyorum. Şimdi hayvan var yüz lira, hayvan var beş yüz lira. Ee, bakın gene söylüyorum, şu zibrit mesela zibrit değil arkadaşlar bence. Bunu Hakan abi istedi bu arada. Biz hiç para bile söylemedim. Hakan abiye sattım da demedim. Ee, özellikle hani çünkü ne olduğuna bakmadan, karantinaya koymadan, hayvanın özelliklerine bakmadan bir şey demem kimseye. Ee, hani kendim kaç almış olursam olayım hiç önemli değil. <laughs> Dediğim gibi yani hayvan var yüz lira, hayvan var beş yüz lira. Lütfen hani e, sıradan hayvanla sıra dışı hayvanı birbirine karıştırmayın. Yani şu koşuna bakın, şu kuyruğa bakın. Hiçbir tane dik kuyruğu var mı? Bakın arkadaşlar. Hiçbir tane dik kuyruğu var mı? Koşinin dik kuyruğu olmaz arkadaşlar. Açın, okuyun, araştırın. Bu hayvan şimdi bahar tüyüne girsin çıksın. Böyle e, topalak olacak. Bakın tavuklara bakın. Kuyruk görüyor musunuz? Bakın.
Yani bu hayvanlar bakın dereceli bu hayvan biliyorsunuz kardeşiyle. Kendisi değil. Yani bu hayvanlar e, iyi paraya istiyoruz o yüzden yani. Hani iyi hayvan iyi para. Abi mesela sıradan hayvan da sıradan para. Son olarak arkadaşlar gene çok uzattım. E, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. E, mezattan ya da pazardan e, kalan hayvan ya da orada gördüğünüz hayvanı alıp size göndermiyorum arkadaşlar artık. Daha önce bunu yaptım. E, başımız ağrıyor. Nasıl başımız ağrıyor? Hemen onu söyleyeyim. Alıyoruz hayvanı, gönderiyoruz, sorumlu oluyoruz. beş kuruş da menfaatimiz yok. E, parasal bir menfaati geçtim. Sorumluluk daha kötü bir şey. E, artık da yeni maliyetlerle birlikte de artık e, iş çığırından çıktı. Hani önceden zaman ayırıyorduk falan ama artık şimdi otogara git, oradan geri dön falan filan, e, ciddi yakıt sarfiyatı yapıyoruz ve maliyetler arttığı için de sorumluluktan da korktuğum için biraz da e, artık şey yapmıyorum. Bilginiz olsun. <laughs> Yani öyle göndermiyorum. Başkasının hayvanını alıp göndermiyorum. Aracılık etmiyorum. Bilginiz olsun. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kızımız acemi. Yumurtayı nereye çekeceğini de bilmiyor. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.